Buradaki dünyaya bağlanmakta yüreği boşlukta olan adam. Bu, bunun durumu ne olacak? Onu inceleyelim şimdi. Zayıf adam. Zayıf derken bedeni zayıf değil. Yüreği zayıf. İtimat diye bir şey yok. Tevekkül diye bir şey yok. O zayıf adama gelince çok güzel örnekler var elimizde. O Allah'a tevekkül mü etsem, kendim mi çaremi bulsam, yani gel gitler arasında Allah'a mı güveneyim, kendim mi tedbir alayım, böyle bir başlık yok onun kalbinde aslında ama uygulama böyle. Bir Allah'a güveneyim diyor, hop olmaz diyor. Ha, bu adamın durumu orta yerde sağa sola dönüp duran eşeğe benzer diyor. Bir saman torbasından çekiyor, bir sağa sola bakıyor, başka eşekler geliyor mu diye. Tavuğa benzer diyor. Kafeste, yani tavuk kümesinde ona getirip sahibi bir daneler attığı zaman hop oraya koşuyor. Öbür tarafa attığı zaman oraya koşuyor. Tavuk gibi, yem bekleyen tavuk gibidir. Kalbi boşlukta olan adam ağır bir benzetme yapıyor ama yerinde yapıyor. Böylece bu tip adamlar tavuk gibi yem yem, yem atılan tarafa doğru tık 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 tavuklar koşuyor ya. Eşek saman torbasına doğru bağıra bağıra koşuyor ya. Bu tip adamlar hiçbir zaman kaliteli, şerefli bir iş beceremezler. En şerefli iş de Allah'ın cenneti için çalışmaktır. Bunu yapamazlar. Niye yapamazlar? Çünkü yem gelen bir yerden tık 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 tavuk gibi oraya koşacak. Bir haber duyacak, o haberle ilgilenecek. Bunlar döküntü insanlardırlar diyor. <clears throat> Sonra çok önemli bir nokta. Ema tera ashabel himemi min ebnâid dünya. Bu ahiret konusunu bırakalım. Sadece şu dünya işlerine bir baksana. Büyük olmuş, meşhur olmuş adamları bir incele. Onlar öyle yatarken mi elde ediyorlar o büyük adam? Mesela dünyalık işlerin sahipleri, örnekler verecek vesaire. Bunlara dikkat et. Bunlar da uykusuz kalarak, kendilerini perişan ederek o noktalara geliyorlar. Dünyalık işte bile bir yorgunluk oluyor. Ahiret gibi bir şeyi kim tek başına kazanabilir? Mesela şimdi örnekler var. Vemmel mülük, şu krallara bir baksana diyor dünya siyasetçilere yani. Yani şu krallara bir baksana, savaşlara giriyorlar, düşmanlarıyla karşılaşıyorlar. Ya ölürüz ya kalırız diye savaşıyorlar. Böylece bir, bir ülkenin yöneticisi oluyorlar. Ve emmet tüccar, tüccara bir bak. Denizde, karada, doğuda, batıda adamlar ölesiye ticaret yapıyorlar. Ya canımız ya paramız dedikleri için zengin oluyorlar diyor. Bu örnekler, kral örneği, tüccar örneği, yani bir de din açısından düşün bunu be kardeşim. Din öyle kolay olur. Bak adam zengin ama öylesiye ya canım gitsin ya param kalsın der gibi çalıştıkları için zengin oluyorlar. Bir de mesela büyük tüccar değil de bir bakkalı düşün diyor. Evinden dükkana gidip geliyor, gidip geliyor.
Bir kuruşluk bir şey satınca oh bugün kar ettik diyor. Oturuyor. Kafası o kadar çalıştığı için onu kar zannediyor. Ama hiçbir zaman o büyük tüccar gibi olamıyor. Şu kadar sene önce de o dükkanda bir kuruş kazanıyordu. Bugün de gene bu kadar. Dünyalık krallar, tüccar, bakkallar böyle ise eğer, ahireti bir düşünsene sen diyor. Şimdi ahiret örneğine geldik. Ve emmâ ebnâul ahireti, ahiret derdi olanlara gelince ve şimdi ahiretlik adamlara bakalım. Ahiretlik, dünyalık o krallar, tüccarlar, bakkal örneğini anladıysak, ahiretlik adamlar da böyle. Kim Allah'a tam sarıldı, tevekkül etti, kalbini Allah'a bağladıysa, Allah'tan başka bir derdim yok diyorsa, bunun için insanlardan vazgeçti, ülkesinden vazgeçti, sahralara düştü, dağlar, vadiler senin dedi. Dolayısıyla Allah'a adanmışlığın bedelini ödediyse bakıyoruz ki onlar dinin en meşhur adamları oldular. Hürriyeti tam yaşadılar. Gerçek krallar onlar oldular bu dünyada. Gerçek krallar oldukları için de istediklerini yaptılar, istedikleri gibi konuştular. Dünya onları zincirleyemedi çünkü. Onlar için çöllerle şehirler aynı oldu. Geceyle gündüz aynı oldu. Yaz kış diye ayırmadılar. Niye? Allah'a saldılar kendilerini. Allah'ın mülkünde hür kaldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifini unutma diyor. Kim insanların en güçlüsü olmak istiyorsa Allah'a tevekkül edecek. Kim insanların en cömerti olmak istiyorsa takva ehli olacak. Kim insanların en zengini olmak istiyorsa kendi elindekinde değil Allah'ın elindekine bakacak. Böylece zenginliğin de zirvesine çıkmış olacak. Ve an Süleymanil Havvas rahimehullah diyor ki, kim gerçekten Allah'a tevekkül etse dünyanın liderleri bile gelip ona yalvarırlar, ona muhtaç olurlar. Çünkü Allah'la beraber olan Allah'ın bütün zenginliklerinin sahibidir. Niye o basit insanlara muhtaç olsun ki? İnsanlar ona muhtaç olurlar. Tabii ki şunu unutmuyoruz. Bu bir kafa meselesi. Anlayış meselesi. Çocuk eğitilirken bu mantıkla eğitilmeli. Allah var yavrum bu kainatta diyerek yetiştirilmeli. Daha beş yaşındayken çocuğun diploma derdi, sigorta yaptırılma derdi başlanırsa o çocuk nasıl Allah'a tevekkül edecek? Yaşlanınca insan çevresini bu tiplerden oluşturmalı. Arkadaş seçerken sadece memleketliyi arkadaş olarak seçmemeli. Bu tip özellikleri olan insanlardan arkadaş seçilmeli.